Herkese merhaba. Tam bir man cennetine düştüm. Bu arsa amca çocuklarının, araçlar da onların. Şu an kayıtta görmüş olduğunuz araç 2290, orijinal 8 teker bir araç. Çekme belgeli ve 85 model. Gördüğünüz üzere tertemiz durmakta. Bu kayıtta görmüş olduğunuz araç da 69 model, rahmetli amcama ait orijinal 6 teker bu araç. Ve yine orijinal, hiç bozulmamış. Gördüğünüz gibi köşe camlı olarak durmakta. Ama burada belgeli bu araç. Gördüğünüz üzere şase halinde duran araçta daha önceden tankermiş. 10 teker bu araç. 84 model. Bu da tertemiz olarak burada duruyor. Çekme belgeli olarak. Burada şase halinde duran araçta tamamen burada belgeli, parça kullanımı için amca çocukları bunu da böyle tutmakta. Gördüğünüz gibi kupa ve şase halinde duruyor. Ve resimde gördüğünüz araçta yine 84 model, şu anda aktif olarak çalışıyor. Zaten bu aracı biliyorsunuz. Adnan abimin arabası. Yeni muayeneden geçmiş ve tek seferde çıkmış. 59 plaka. Gördüğünüz gibi tam bir burası man cenneti diyebiliriz.